Merhaba. Birazdan yola çıkacağım. Bir yirmi dört saatten fazla evde olmayacağım. Güney'e inmem gerekiyor, Antalya'ya. Mutlaka gitmek zorundayım. Yoksa içim el vermiyor kedileri yalnız bırakmaya. Özellikle Mercan gibi hasta bir kedi evdeyken bunu şey yapmak istemiyorum. Kızım, güzel kızım. Garibim. Sen bir şey yemedin lan. Ne yapacağız? Yarım saat zamanım var. Sizin karnınızı doyurmaya çalışalım. Mercan'a bir şeyler yedirdim. Ama yarın ben geri dönünceye kadar herhalde gece yarısı falan dönerim. yirmi dört saatten fazla, otuz saate yakın evde olmayacağım. otuz saat aç kalacaklar. Oh. Oh. Güzel kızım benim. Burnu akan kızım. Ha, kediler dışarıda. Hala hava iyi. Pencere açık. Pencereler açık. Dolayısıyla girip girip çıkıyorlar. Neyse, garipin aç kalacağını düşünmüyorum. Ciğerlerini bıraktım. Kediler gelip gidip atıştırıyor ondan. Mercan sadece sorun. Mercan'ın bir şeyler atıştırma şansı olmayabilir. Bu yüzden şey, ufaklıklar da gelip oradan ciğer yiyor. <laughs> Evet. Evet. Neferkiki'nin yavruları. Bayağı bir şey yaptılar. Bir iki ay daha hayatta tutabilirsek yavruları. Ondan sonra dünyada kolay kolay ölüm yok diyeceğiz. Ama vahşi. Ee, sabah birinin gözüne damla damlatmaya kalktım. Bayağı bir direndi. Bir başkasını da kontrol için elime aldığımda beni ısırdı. <laughs> Eh, bunlar hoşuma giden şeyler. Kendilerini savunma içgüdüleri hoşuma gidiyor. Canımı yakıyorlar ama Öyle pasif olmalarından, kuzu kuzu olmalarından daha çok hoşuma gidiyor. Evet. Kızım, güzel kızım benim. Tatlış kızım benim. Anam bu kız ne güzel bir şey bu. Bu kızın güzelliğine bak. Oy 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 oy. Sen ne şirin şeysin kız. Sen ne tatlı şeysin. Aman aman aman. Evet, bu arada Sado şeyi mıncıklamayı bıraktı. Mercan'ı. Zarar verecek diye çok korkuyorum ama aa, yavru kedimin kaybından sonra öyle bir şey yok. Çabası yok. Evet, evet. <laughs> Oy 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 güzeller. Çok güzeller. Bu arada sabah ben işe giderken Zora eşlik etti. Şeyle birlikte Neferkiki ile Neferkiki diyorum. Hayattaysa aklından geçtim demek ki. Miyamoto ile birlikte ee, <laughs> epey bir şey yaptı. Peşimden geldi. Korktum. Daha da ileri gidecek olsa geri dönemeyebilirdi. Çünkü araçların sık geçtiği bir noktaya doğru gidiyordum. Ee, orada ürker şey yaparsa yolu bir daha bulamayabilirdi. Kaçarsa yolu bir daha bulamayabilirdi. Neyse ki önümüzü bir erkek kedi kesti. <laughs> Erkek kedi burası benim bölgem ulan moduna girince Zora'yı geride bırakma şansına sahip oldum. Ee, pek aç görünmüyor. Ee, demek ki bir yerlerde yiyecek bulabiliyor. O iyi. Ne yapıyorsunuz lan? Ben sana benim kızımı, Mercan'ımı rahat bırakıyor derken şey yaptığına bak. Aslan kızım benim. Aslan kızım. Mercan'a birazdan vitamini de vereceğim. En azından ben gelinceye kadar onu diri tutar. Arada kalkar şey yerse, ciğer yerse ne mutlu. Yiyemezse işimiz var. Ben gelinceye kadar bekleyecek. Epey bir şeyler yedirmeyi başardım. Bir bu kadar daha yer.
Aferin kızım, aferin kızıma. Aferin kızıma. Vermedik lan biz diye. Aferin kızıma. Aferin sen ablasın, aferin, aferin. Heh, Sado. Sado. <laughs> Eşek. Sen beni mi ısırıyorsun şimdi? Gücün bana mı yetiyor? Senin gücün bana mı yetiyor? <laughs> Oyun istiyorsun da. Oy oy oy, keşke zamanım olsa da sizlerle oynayabilsem. Seninle oynayabilsem keşke zamanım olsa. Oh, ah, gitti benim parmak. Gitti benim parmak. Sado. Sado oğlum, Sado oğlum, Sado oğlum. Oh. Evet. Oh ya Rabbim sen büyüksün. Dün ve bugün şey görünmedi. Ee, Pamuk Prenses. Ama aç olsa gelirdi. Önceki gün e, iş dönüşü ona tavuk vermiştim. Dün ve bugün görünmedi. Neyse bakalım. Şeyden bir dönelim hele. Ah. Şu işimizi halledip bir dönelim. Umarım sorunlarımızı çöz, çözmüş oluruz. Umduğum gibi gider her şey. Ama bir, bir, bir buçuk ay sonra bir daha gideceğiz. Ve uzun süre gitgellerle geçecek gibi görünüyor. Oysa bir an önce çözülmesi gereken bir meselemiz var. Neyse. Ah, evet. Evet. Garip az yedim. Bir miktar daha tavuğum varsa garibe biraz tavuk vereceğim. Dur lan. Dur. Eşek herif dur. Ay, tırnaklarım batıyor. Ay dur. Dur. Ay. Ay ısırma. Kıymıyor da, kıymıyor da tırnakları acayip batıyor. Ay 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 ay. Eşek herif seni. Eşek herif seni. Şöyle kıyamıyorum da. Kıyabilsem bir sıkacağım. Şöyle, şöyle, şöyle bir sıkacağım. Kıyamıyorum. <laughs> Kızım, garibim. Garip kızım benim. Güzel garibim. Hı? Senin ağzına gene şeyi sürelim biz. Merhemine.
Epey şey yaptık. Ağzındaki yarayı epey iyileştirdik gibi görünüyor. Dur lan. Hadi bakalım. Eşek herif. Ah! Ben sana kıyamıyorum, sen bana kıyıyorsun. Ben sana kıyamıyorum, sen bana kıyıyorsun. Isırmıyor gerçi de. Ama tırnakları batıyor. Oy garibim, garibim, garibim. <laughs> Çok mu özlediniz lan beni? O Zora'yı da kovmasalardı. Vaho, zor, Vaho uzaklaşmıyor. Ben işten dönerken acıktım diye önüme geçiyor. Onlara yol üzerinde yiyecek bırakıyorum. Ee, orada sorunu hallediyoruz. Şeyin ortalıkta görünmemesi kötü. Dur. Dur. Evet. Oh. Acayip yorgunum. Bütün gece yol gideceğim. Dur lan. Gözüm arkada kalacak. Bir de bu eşek herif gücünün farkında değil. Zarar verecek diye ödüm kopuyor. Ah, bereket yavrulara bulaşamıyor. <laughs> Miyamoto postayı koyuyor, benim yavrularımdan uzak dur diye. O yüzden yavrulara bulaşamıyor. Hadi bakalım. Oh ya Rabbim, sen büyüksün. Evet. Bugün burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.